Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbin attığı kadar canlısın. Gözlerin uzağa gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne olursa olsun kaçın gözün. Karşındakinin gördüğüdür rengi. Yaşadıklarının kar sayma. Yaşadığın kadar yakın sınıfınla. Ne kadar Geçer sayınca. Sevdiğin ömür. kadar duramıyor. Gülebildiğin kadar mutlu. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar seveceksin. Güneşin doğuşunda da doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar inanacaksın. In in Bir gün yalan söyleyeceksin eğer Para karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiye duyduğun Ve sevgi hasret kaldığı kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın. Ve güçlü hissettiği kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevindi, Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin.